Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmide çıkan telefonların tier listini yapacağız. Yanımda da Rüzgar var.
Abu.
Şimdi bak, burada bir adet OnePlus sekiz Pro galiba. Sence?
Galiba ne ya?
Evet, OnePlus sekiz Pro değil mi bu? OnePlus sekiz Pro bu.
Evet tamam.
Tamam, şimdi bu telefonu sence nereye koyalım? Bak, işlemci tarafında bence amiral gemisi olarak görürsek yani telefonu bence iyi seviyelerde. Kamerası da güzel ve U I de güzel, yani arayüz olarak takılacağını pek sanmıyorum. Bence bu telefon iki bin yirmide çıkanlardan B seviyesini hak ediyor.
Yani bence de.
ROM desteği olarak falan filan. Custom ROM desteği falan. Sence?
Ben, bence de ya.
Babadır baba. <laughs> Geldi. Benim de telefonum
Ya S yirmi F zaten konuşulmaz bile koyası.
çok en iyilerinden. Bu da OnePlus dokuz T miydi? dokuz T Pro muydu? dokuz Pro muydu? Öyle bir modeldi.
Galiba.
Bu da bak, bunun zaten hemen hemen aynı özelliklere sahipler. Ama bunun işlemci ve kamerası bundan daha iyi ve daha çok güncelleme, yazılım güncellemesi alacak. Hem ROM tarafından hem kendi sağladığı, e, OnePlus'ın kendi sağladığı güncellemelerden daha uzun süre alacağı için bunu B'nin ilk başına, yani bundan daha iyi olarak konumlandırdım. Buradaki telefonu çok göremiyorum ama bunu, evet, bu telefon dört aymış arkadaşlar. Bu bence yine gayet sağlam bir telefon. Yani işlemci olarak, kamera olarak, hele zaten Pixel'lerin ROM desteği de iyi. Yani bence güzel bir telefon. Pixel dört A. Bence bu da.
Pixel zaten bu zamanların iyisi. Ama eskiden de yani kötü bir şey yapmamıştı.
Buradaki telefon da Pixel. Google logosu görüyorum ama Pixel kaç bilemiyorum. O yüzden bunu da sıraya sokmayacağım. on bir Pro Max. on bir Pro Max Apple'ın Prime zamanlarında ürettiği çok iyi bir telefon fakat kötü yanları var. Birincisi altmış hertz olması. Ya Pro Max, yani Pro ve Pro Max serileri on üçten sonra, on üç Pro ve on üç Pro Max'ten sonra yüz yirmi hertz almaya başladı. Fakat ben bunu bir eksi olarak sayarım. Bu bir eksidir.
Güncelleme desteği alıyor ama hala.
Güncelleme desteği hala almıyor. iOS yirmi altı, yirmi altı aldı diye biliyorum.
Alıyor alıyor.
O kadar diyebiliyorum.
Ya, Pro Max yirmi sekize alacak aynen. on bir yirmi altıya aldı en son.
Pro Max yirmi sekiz mi alıyor? Tamam. iPhone on bir.
Bence iPhone on bir çıktığı yıl, yıla göre güzel fakat S yirmi F ile on bir Pro Max'in yanından bile geçemez. Benim düşüncem bu. O yüzden ben bu telefonu A'ya koyuyorum. Sence?
Bence de ya.
Bu da on bir Pro büyük ihtimal. Ya da on birin farklı rengi. Bilmiyorum artık. on birin farklı rengi. on bir Pro değildir. O yüzden bunu sıranın sonuna koydum. Zaten koyduk bir daha. L G Wing. Galiba bu L G'nin de. Bunu biliyorum. Bu birazcık garip bir telefon. <laughs> Bu <laughs> açılıyor, kapanıyor.
Ben ilk defa gördüm.
Böyle garip garip şekillere gidiyor. Fakat güzel bir telefon yani. Biliyorum. İşlemcisi de güzel. Snapdragon vardı galiba. Hatırlamıyorum hangi serisi. Galiba yedi S Gen bir vardı. L G'lere ROM desteği var mı bilmiyorum ama büyük ihtimal vardır çünkü Android olup da ROM desteği olmayan çok az telefon var. O yüzden ben bu telefonu... Aa, iPhone on bir'de de rakip olamaz şimdi ya. Ben bu telefonu B'nin en sonuna koyacağım. Bu telefon bilmiyorum, ilk defa gördüm. Kusura bakmayın, o yüzden buraya atmak zorundayım. Bu telefon da, e, şey, e, Samsung Fold dört olması lazım. Bu telefon da çıktığı yola gö-, göre güzel.
Ha, değilse yorumlara yazın bilmediklerimizi.
İlk galiba, e, galiba bu telefon şeydi. E, Samsung'un çıkarttığı en iyi katlanabilir telefonlarından biriydi. Z Fold dört olması lazım bunun. Ben bunu Z Fold dört olarak göreceğim. Kamerası güzel. Fakat şuralar birazcık sıkıntılıydı galiba o dönem. Kronik vardı telefonda, hatırlamıyorum. İşlemci olarak da Exynos vardı. dokuz yüz doksan mı vardı galiba? Öyle bir şey vardı. bin iki yüz seksen miydi? Hatırlamıyorum tam. Çoğu telefonu hatırlamıyorum zaten ama olsun. Bu telefon da bence çıktığı yola göre güzel. Ama katlanabilir olması sebebinden ve bence L G Wing'den daha iyi olduğundan dolayı ben bunun B'nin dördüncüsüne koydum. Pop-up kameralı bir telefon bu Poco'lardan galiba. Evet, evet arkadaşlar, bu da F iki Pro. Pop-up kamerası var. Güzel özellik. Ama sıkıntı çıkartıyor diye biliyorum. Çünkü her öyle olan telefonda sıkıntı yaşayanları görüyorum yani. O yüzden bu telefon kamerası işlemcisine bakarak X iki Pro'yu bence A değil de B'nin şöyle bir şurasını hak etti gibi. Poco X üç Pro galiba bu da. Evet, X üç Pro. Ondan daha iyi. İşlemcisi sabit altmış F P S diyebiliyorum P U B G'de. Ee, bu telefon kamerası dört K otuz F P S'ti galiba. İçinde de işlemci olarak sekiz S Gen bir var. Bu telefon bence A'yı hak ediyor. iPhone on birden iyi değil ama A'yı hak ediyor bence. Bu telefon galiba, bunu hatırlamıyorum. Bu, bilmiyorum da. O yüzden onu buraya koyacağım. Maalesef. Burada Yine şey var, bir OnePlus telefon var. Çıktığı göre, yıla göre bence güzel bir telefon. Yani şimdi işlemcisi falan bence güzel bir telefon. Ee, ekranı falan ne bileyim AMOLED, yani güzel, dört yüz iki P P I yüz yirmi hertz ekranı var. Ve işlemci olarak da e, Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz kullanıyor. sekiz yüz seksen sekiz günümüzde hala çoğu işlemciyi tokatlayacak seviyede güçlü bir işlemci atıyorum. Helio G doksan dokuz balonu gibi. Bence bu da A'yı hak eder. Bu X üç Pro'yu tokatlar. Bence. Sence? Rüzgar.
Bilmiyorum ki ya.
Ben bence alır X üç Pro'yu. sekiz yüz seksen sekiz çünkü daha güçlü diye biliyorum.
Yani kimine göre alır, kimine göre almaz bence.
Evet. Note yirmi Ultra. Çok iyi bir telefon. S yirmi F'den de iyi bir telefon.
S'i hak eder. S'i hak eder.
Bak bu direkt S'tir. Ama bahsedecek olursak Dynamic AMOLED'i var. Quad H D ekranı var ve beş yüz P P I'lik bir ekranı var. yüz yirmi hertz, dört bin beş yüz miliamper bataryası olsa da gayet güzel ve sekiz K'ya kadar video çekebiliyor ve Exynos dokuz yüz doksan dokuz var. Yani bu telefon bak bana göre S yirmi F'yi geçemez bence. Ama on bir Pro Max'i de geçemeyebilir mi lan sence? Rüzgar.
Geçer la. Geçer geçer.
Bilmiyorum, çok arada kaldım şu an. Bu ikisini ben eşit görüyorum.
Geçer ya.
Şu anlık bana göre o ikisi eşit. Evet arkadaşlar, evet sıradaki telefonumuz da OnePlus Nord. Yani çıktığı yıla göre bence idare eder bir telefon. Ekranı AMOLED güzel. doksan hertz olması bir tık sıkıntı gibi diyeceğim de iPhone on altı bile altmış hertz yani. yüz yirmi olmasa da doksan hertz yine iyidir. bin seksen p altmış F P S, dört K otuz F P S'e kadar da video çekebiliyor. Ve işlemci olarak da yedi yüz altmış beş G'si var. yedi yüz altmış beş G işlemci kullanıyor işte. Exynos on nokta beş sürümü var işte. Ve suya dayanıklı I P altmış sekizi falan yok. Çıktığı yıla göre güzel telefon ama bence çok da iyi değil. Yani A, A'daki telefonları zaten denk olamaz. Ama B'nin de kötülerinden bence. Ya L G Wing'den C mi?
Bence C ya. C C.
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 S yirmi Plus. Babadır. Yani bayağı ne?
A A A kanka A. A'nın birincisi bence.
Neden?
Ya bence öyle.
Neden? Gayet güzel bir telefon. E, kanka şimdi bak şöyle bir şey var.
Ha, güzel de yani bence.
Samsung S yirmi beş serisine kadar e, S yirmi ve S yirmi dört arasında birer Fan Edition çıkardı. Bu Fan Edition ne? Base yani düz modelin birazcık daha paradan kısıp daha kısık, kısık özellikleriyle tekrar yapılması. S yirmi Plus da zaten düzün de base modelin de üstünde olduğu için S yirmi F'den de mantıken daha iyi olması lazım.
Doğru diyorsun.
Ama ROM desteği olarak S yirmi F buna koyuyor. Ve işlemci olarak. Kamerada S yirmi Plus alır ama ROM desteği ve işlemcide S yirmi F alıyor. Bu telefonları da bilmiyorum.
Yani
Zaten çoğunu yarım kesik koymuşlar.
o zaman diğerine geçelim.
Bu da şimdi S yirmi dört Ultra. S yirmi dört Ultra galiba iki bin yirmi dördün son çeyreğinde mi çıkmıştı?
Kanka.
Öyle bir zaman diliminde çıkmıştı.
Ha, best bence best.
Best'in ilk başına atacağız çünkü daha diğer telefonları koymadık. Arkadaşlar sıradaki telefonumuz da Honor X dokuz C. Yani Android on dört ile birlikte geliyor elinize ve AMOLED ekranı var. iki bin yirmi beşe göre güzel bir, e, bütçe telefon bence. Kaç? on beş bin mi? yirmi bin mi? Öyle fiyata satılıyordu diye hatırlıyorum. Ee, onun dışında işlemci olarak da Snapdragon altı Gen bir kullanıyor. Ve kamerası da dört K. Ekranı falan idare eder. İdare eder değil hatta.
Bence decent ya.
on altı Pro Max'li gibi yani. Bilmiyorum. Decent değil. Hmm, orta. Yani düşük bütçe bir telefon için bence bad de sayılmaz. Decent de sayılmaz. Ben bunu ikisinin ortasında bir yer olarak düşünüp ben bunu bad'e koyuyorum. Sıradaki telefonumuz da iO, yani Vivo'nun yan sanayisi diyebiliyorum. Vivo'nun bir markası. Ee, iO on R var. Gayet güzel bir ekranı var bence. Seviyesine göre bin iki yüz altmışa iki bin dokuz yüz x'lik bir ekran. Full H D Plus, elli megapiksel kamerası ve dört K'ya kadar çekim yapabilmesi de güzel bir özellik. Onun dışında sekiz S Gen üç ile yani güzel performans sergiliyor. Ve altı bin dört yüz miliamper bataryası var ve en çok şaşırtan özelliklerinden biri seksen wattla hızlı şarj olabiliyor. Bence güzel bir telefon. Çıktığı yıla göre ve parasına göre de bence fiyatını hak ediyor.
Best hak eder. Decent.
Bence bu telefon çok iyi.
Yani. Bir şey söyleyeceğim. Burayı kes. Ee, diğerini yapmayalım.
Hı.
Çok uzun oldu.
Telefonumuz Huawei Pro X Ultra Max Pro Max Ultra Max. Ee, <laughs> dört K'ya kadar video çekebiliyor. Yine standart oldu artık. Batarya konusunda neden beş bin değil lan? dört bin yedi yüz yirmi miliamper kullanmışsınız diye. Huawei dava açmalı telefon bence. Sence?
Aga.
E benim iki yüz seksen, iki yüz seksen miliamperim nerede benim?
Ben ben buna abu derim.
Bak şimdi altmış altı watt kablosuz şarj. İyi, güzel. Hadi Kirin dokuz bin yirmi koymuşsunuz. Hadi o da güzel yani. Ekranı ben bu telefonu ilk defa görüyorum şahsen. yüz yirmi hertz iki bin beş yüz nit falan filan. Güzel bir telefon. Ama yeni de çıktı. Güzel bence. bir terabayta kadar da depolaması var da zaten. Ama bu çok garip bir şey bu. Ben şey, o, o Xiaomi on beş Ultra.
Decent.
Poco X yedi Pro.
Mi on beş Ultra.
Ee, bu Redmi on üç C miydi bu? Buraya da keseyim.
O, o- evet evet on üç C.
on üç C değil lan. Bir dakika. on dört C mi bu? on dört C Black. Evet. Arkadaşlar sıradaki telefonumuzda iki tane on dört C var. Yani on dört C bana göre nasıl bir telefon? Olduğu fiyata göre bence gayet güzel bir telefon. Ya buna çöp diyenler de var.
sekiz gigabayt RAM'i falan var.
Evet. Çö-, buna çöp diyenler var da yedi bin liraya ikinci el olmadan sen gidip sıfır bir şekilde sekiz gigabayt'ta iki yüz elli altı gigabaytlık bir telefon bulabilirsen beni de götür gel birlikte alalım yani. Ama özellikleri gelince birazcık garip özellikleri var. I P S L C D. Fiyatına göre değerlendirecek olursak güzel. iki yüz altmış P P I bayağı bir düşük. Yani öyle. Ondan sonra I P S L C D falan filan. Helio G seksen bir var. Birazcık daha iyi olabilirmiş. G doksan dokuz falan. Yani ba-, bana göre garip olan şey şu. Sen böyle bir telefonu yüz yirmi hertz koyup da neden bu telefonu kırk beş F P S yaparsın? Bana çok saçma geliyor. En az altmış olması lazım bence bu telefonun. Çünkü sen buna yüz yirmi hertz koymuşsun, yüz yirmi hertz boşuna gidecek yani. Onun dışında yani kamerası da bütçesi, bütçesine göre güzel. Ama ben, ben olsaydım bu telefon yerine giderdim ikinci elden S on falan alırdım. S on, e, S on Plus, S on E falan filan. Veya, e, ucuz bir tane S yirmi bu-, F bulmaya çalışırdım. Çünkü gayet güzel telefonlar. Ya eski amiral gemileri bile olsa şu anki çoğu bütçe telefonu tokatlayacak derecede güçlüler yani. O yüzden ben bunu iyi ve site koyamam. O kadar kötü değil ama kötü. Asus R O G Phone dokuz. Çok garip özellikleri var. Çok iyi özellikleri var. Ama fiyatı aşırı pahalı.
Tam tam bir oyun canavarı ama.
Ama bi-, biz burada evet öyle de eğer fiyatı bu kadar pahalı olmasaydı, yani fiyatı umursamıyorsak bu telefon bence Best'ten S yirmi dört Ultra'dan iyidir. Sadece oyun odaklı ama kamerası falan da güzel bir telefon, yani iyidir. on altı Pro Max.
on altı Pro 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 yanındaki Pro Max.
Pro. Ee, bak şimdi on altı Pro. Pro Max aralarında çok bir fark yok.
Sadece kamera sensörüyle ilgili bir fark var diye biliyorum.
Büyüklük, kamera sensörü falan o kadar.
Evet, öyle garip şeyler. Ee, bana göre bak işlemcisi falan çok güzel. Ama Apple'ın Türkiye fiyatlandırması birazcık pahalı. Mesela on altı Max bir terabayt neden yüz yirmi bin lira? yüz yirmi bin liraya gider Tofaş falan alırsın yani. En azından gidip götürür seni. Ama on altı Pro Max götürmez. on altı Pro da götürmez. on altı Pro bence Pro Max yerini alınabilecek bir telefon ama biz burada yine fiyatla karşılaştırmıyorsak bu telefonlar R O G Phone dokuz kadar olmasa da iyi oyun performansı verirler ama biz sadece oyun için düşünürsek bunu R O G Phone dokuz en geriye düşer oyun için düşünmezsek. on altı Pro Max de gelir buraya, böyle ikisi birlikte yan yana dururlar. on altı Pro'yu hatta ben şuraya alayım. Çünkü bu R O G Phone dokuz sadece oyun odaklı bir telefon. Ya arayüz falan stok Android gibi resmen. O şekilde. Pixel dokuz. Pixel dokuz da çok iyi bir telefon. Yani gayet güzel bir telefon. Onun dışında şey, hmm, Pixel serileri benim hoşuma gidiyor. Kamera şekli falan filan, ne bileyim. Güzel geliyor bana. Ülkemizde satışı yok ama gayet güzel bir telefon bence. Keşke de olsaymış. Google Tensor G dördü falan filan var. Gayet güzel telefon. Ama bak ben buna şimdi gelip de beste koyamam. Kamerası falan da iyi. Bu X yedi Pro ile Pro'dan birazcık daha düşüktür bu benim için. A on altı. Bana göre Samsung'un A serileri çok kötü. Niye bilmiyorum. Bana öyle geliyor ya da sadece. Bence
Ama fiyat performans on on yedi falan aldı.
ya One A yedi zaten çoğu A serisi aldı. A sıfır iki falan hariç. Yani One A yedinin çok da bir anlamı yok sanki işlemciden sonra. Çünkü işlem yapamadıktan sonra sen buna One A yedi atsan ne olur yani? Ben gider buna Touch atarım. One A'ya fark atar mesela bu işlemci olarak. İşte o yüzden işlemcisi geride kalıyor.
O da doğru.
Bence bu telefon bütçe olarak bakarsak şeyden iyi olamaz. Ee, X dokuz C'den iyi olamaz. on dört C'den iyidir ama. Dur, şöyle yapmamız lazım. Sıradaki telefonumuz Infinix Note kırk Pro. Büyük ihtimal kırk Pro'ydu.
kırk normal kırk, yanındaki kırk Pro.
Normal kırk mı? Infinix'lerle çok ilgim yok o yüzden. Bak bu telefonlar da bence bütçelerine göre güzel. Bu düz on dört. Bunu buraya koydum. Pro'sunu da buranın en iyisine koydum. En iyisi değil. Buraya koyayım. Güzel olsun. on altı E. Konuşmaya gerek yok. iPhone on altı. Ya bak buradakiler işlemci bak. İşlemci kamerası falan çok güzel ama yıl olmuş iki bin yirmi beş, neden hala altmış hertz'sin? Sen artık dünya devi denince akla gelen ilk iki şirketten birisin zaten. Neredeyse. Çünkü Hem çok büyük bir kitlen var hem de yaptığın çok iyi şeyler var. Bir de şu ekran işini düzeltsen o zaman dünyada bire bile oturabilirsin. Benim söyleyeceklerim bu kadar ama bu S yirmi dört Ultra'dan iyi değildir bence. Böyle yaptım o yüzden.
Note on dört Pro.
Note on dört Pro. Pro Plus mı? Pro Plus, evet, bak sonunda artı var. Pro Plus beş G. Bu telefon da güzel bu arada.
Bence çok güzel bir telefon. Yani ben normalini kullanıyorum Note on dördü.
Bütçesine göre
Note on dört bile bence yeterli bütçeye göre. Bu bu bütçeye göre bence çok güzel bir telefon yani. yüz, yüz yirmi Hz, yüz yirmi F P S.
bence bu telefon
Bence çok güzel.
bu telefonu ben Very Good'la X yedi Pro'yu aynı kefeye koyamam. Ama belli bir şey varsa Note e, şeyi döver. Şu Infinix'i döver yani. Öyle. Bu telefon anlaşılmıyor. Ben bunu sona koyuyorum. Yine anlaşılmıyor bu. Vivo V elli. Çıktığı yıla göre bence güzel özellikleri var. Hem OriginOS beş vardı ve OriginOS'la birlikte güzel performanslar sergiliyor. Yani bence gayet güzel bir telefon. Onun dışında fiyatı da uygun. Yani çok uygun değil ama uygun yani. üç yüz seksen yedi P P I olması birazcık üzüyor. Onun dışında yüz yirmi hertz ve yedi Gen üç var. Bunlardan iyi midir? Çok da değil bence. Antutu'su falan birazcık düşük, sekiz yüz K. Ama Infinix'i alır bence. Sence?
Bence de alır ya. Infinix ne bileyim.
Infinix çok güven vermiyor bana. A otuz altı. Yani A on altının yan sanayisi gibi bir şey. Ama A on altıdan iyidir. A elli altı. Bu da Decent'ın en kötüsüdür.
Daha da iyi.
S yirmi beş Plus.
S yirmi beş Plus.
Bak bu telefon, bak işlemci, kamera ve çoğu şey olarak Apple'dan ön-, önde. Bayağı bir önde hem de. Çünkü dört nokta beş gigahertz'e kadar ulaşan bir işlemcisi var. Snapdragon'la Samsung'un işbirliğinde. Gayet güzel bir telefon. O yüzden ben bu telefonu alırım. on altı Pro'dan yükseğe koyarım. Pro ya da Pro Max yer değiştiririm. S yirmi beş Ultra gelirim şuraya koyarım vallahi. Gayet de güzel oturur yani oraya.
Pixel dokuza bence e, Pro Max'in arkası.
Pixel dokuza. Çok tatlı bir telefon. on altı Pro Max'in arkası mı?
Çok güzel. Evet, bence öyle.
Ne?
Çok güzel bir telefon ama
Oğlum Pixel dokuz burada, dokuz A. Daha uygun fiyatlı versiyonu kanka bu. Ama bak bütçesi falan ülkemizde yok ama yurt dışında falan güzel fiyatlara satılıyor. Güzel özellikleri de var. Bunu bütçe telefonu olarak görürsem bence bu telefon very good değil de decent. Bir dakika ya, çok arada kaldım. Tamam, en iyi, en iyinin en kötüsü yaptım bunu. Nothing Phone üç A. Bu telefon gliflerle birlikte çok havalı duruyor, şu arkasındaki şeylerle birlikte. Onun dışında stok Android'in üstüne patchlenmiş bir O S'u var. Yani gayet de güzel bir şey bence.
Güzel. Ben, ben bu tel <laughs> ben bu telefonu gelirim buradan dokuz A'dan iyiye, bundan iyiye koyarım.
Abu.
A otuz altı. A otuz altı da iyidir. Bunu buraya koyarım.
Aynısı. <laughs> Demin baktık.
<laughs> Bu şey A elli beş beş G.
Bu ne?
A elli beş bence A elli altıyı alıyor zaten. Testleri de var. A elli altıdan bana göre de daha iyi. Bu S, S yirmi dört F.
S yirmi dört F.
S yirmi dört F bu arada otuz bin T L'ye alabileceğiniz on dört T Pro'dan sonra en iyi telefondur. Ben bunu Best'in en sonuna koyarım. on dört T Pro'dan sonra bu X yedi Pro'yu da alır. on dört T'yi de alır. Ama on dört T Pro bunu geçer yani rahat şekilde. S yirmi beş, S yirmi beş Plus'tan bir tık daha kötüdür. on altı Pro alır ama yani.
Bu ne?
Bu on beş S Pro. Bu da gayet güzel bir telefon bu arada. İşlemcisi falan sekiz Elite vardı. Yok lan. Xiaomi işlemci çıkarmış değil mi? X-Link sıfır bir. Evet. Xiaomi'nin kendi işlemcisini kullanıyor. Ama işlemcinin hızı hakkında pek bir fikrim yok. on beş S Pro zaten amiral gemisi seviyesinde olduğu için yüz yirmi F P S verebileceğini düşünüyorum bu oyunda. Ben bu telefonu da şuraya koyarım. Şöyle on altıdan S yirmi dört Ultra'dan iyidir bu. Koydum böyle. Burayı da bu şekilde bitirdik. Bu videomuz da bu kadardı.
Bence çok güzel oldu.
İki listemiz de şöyle gayet güzel oldu yani. Bu video bu kadardı. Hadi görüşürüz.
Ya yanlış bir şey yaptıklarımızı yoruma falan yazarsınız zaten.